Resul-i Ekrem'in Mekke'yi fethettiği gün İslam düşmanı Ebu Cehil'in idam fermanı verilmiş oğlu İkrime, ölüm korkusuyla kaçıp Yemen tarafına gitmişti. Onun eşi Ümmü Hakim ise Müslüman olmuş ve İkrime'nin bağışlanmasını Resulullah'tan istirham etmişti. Allah Resulü İkrime için güvenlik garantisi verince hanımı Ümmü Hakim onu aramaya çıktı. Tihame sahillerinde deniz yolculuğu sırası Müslüman bir kaptanla görüşmekte olan İkrime'yi buldu. Kaptan ona diyor ki, La ilahe illallah, Muhammeden Resulullah de, canını kurtarıver. İkrime şu karşılığı veriyordu. Ben de zaten bunu için kaçıyorum. O sırada İkrime'nin karısı ortaya çıkarak şu haberi verdi. Ben insanların en iyisi ve en hayırlısının yanından geliyorum. Onunla konuştum. O sana eman verdi, seni güvenceye aldı. Gel gidelim, kendine kıyma. Beraber yola çıktılar. Bir konaklama yerinde İkrime eşiyle birlikte olmak istedi. Kadın onu şiddetle reddetti. Olmaz, ben Müslümanım, sen ise kafirsin deyince İkrime, doğrusu seni benden uzaklaştıran şey gerçekten önemli olmalı dedi. İkrime Mekke'ye yaklaşınca Resulullah ashabına şöyle dedi. Ebu Cehil'in oğlu İkrime, mümin ve muhacir olarak size geliyor. Sakın babasına sövmeyiniz. Çünkü ölüye sövmek ona ulaşmaz, diriye zarar verir. Resul-i Ekrem İkrime'yi görünce sevinçle onu karşıladı. İkrime sordu. Ey Muhammed, sen beni neye davet ediyorsun? Allah'tan başka ilah olmadığına, benim onun kulu ve Resulü olduğuma inanmaya, namaz kılmaya ve zekat vermeye davet ediyorum. Vallahi sen sadece Hakk'a davet ediyor, iyi ve güzeli emrediyorsun. Sen peygamber olmadan önce de bizim en doğrumuz ve en iyimizdin. İkrime bu konuşmadan sonra Allah Resulü'nün elinden tuttu, kelime-i şehadet söyleyip Müslüman oldu.